Herkese selam. Bu hafta stok müzik konusunu ele alacağız. Stok müzik nedir? Hangi amaçlarla nerelerde kullanılır? Üretirken nelere dikkat etmek gerekir? Bunlara bakacağız. Şarkıyı bir dinleyelim. Devamında projenin detaylarına geçelim. Evet, şimdi öncelikle stok müzik nedir? Bunu bir anlamak gerekiyor. Stok müzik dijital marketlerde satılan bir dijital ürün aslında. Stok fotoğraflar gibi, stok videolar gibi. Stok müzik yaparken dikkat edilmesi gereken en önemli şey, biz bu işi yaparken bir görsel medya için üretim yapıyoruz. Dolayısıyla bunun son kullanıcısının kim olduğu ve nerelerde kullanılacağı önemli bir detay. Ona göre tasarım yapmak gerekiyor. Video editleyecek olan kişinin müziği kullanabileceği farklı edit versiyonlarını çıkarmak gerekiyor. 60 saniyelik, 30 saniyelik versiyonları koymak satış potansiyelini arttıran bir hareket olur. Onun için bazı yerlerde transition'larda boşluklar vermek, video editörüne alanlar tanımak stok müzik tasarlarken önemli bir detay. Dikkat edilmesi gereken başka bir konu anlattığı bir hikaye olması. Yani şarkıyı yaparken bu şarkı neyin altında kullanılabilir diye bir görsel olarak hayal etmek gerekiyor bence. Şarkıyı yaparken de ben birazcık bir teknoloji firmasının iç bünyesinde kullanabileceği ürün gibi hayal etmiştim. O niyetle çıktı ortaya. Ama birçok janra aslında stok müzik janrasına giriyor. Burada önemli olan şey aranjeyi yaparken bunu kullanacak olan kişinin bir video editörü olduğunu, videonun altına bunu entegre edeceğini ve ona göre bir aranje tasarlamanın daha efektif olacağını unutmamak gerekiyor ve video editlerini 60 saniyelik, 30 saniyelik loop versiyonu editlerini mutlaka yapmak gerekiyor. Onun için de şöyle bir şey yapıyorum ben genellikle. Mesela bu projenin intro, chorus, breakdown gibi sectionları var. Bu sectionlardan mesela diyelim ki işte ben bir loop versiyonu yapacaksam buradan mesela bu kısmını alıp sadece buraya bounce ediyorum. Loop versiyonundan birazcık daha uzun bir versiyonu yapacaksam mesela breakdown'la chorus'u bir araya getirip buraya bounce ediyorum. Biraz böyle girişi farklı olsun dediğim yer olacaksa, giriş, gelişme, sonuç ama daha da orijinalinden kısa olsun diyeceğim bir yer olacaksa burada chorus kısmından breakdown'la tekrardan chorus kısmına gibi section'ları bounce edip farklı farklı versiyonlarını projenin içerisine dahil ediyorum ki böylelikle satın alacak olan kişinin elinde birden fazla versiyon bulunsun ve videoyu editlerken kullanabileceği alternatifler olsun. Projenin detaylarına geleyim. Davullarda şöyle bir yapımız var. Şimdi burada bir kick var.
Bu kick'i four on the floor yapmak yerine daha farklı bir şekilde kurguladım. Biraz daha farklı bir ritmik harekette gidiyor. Sonra burada da böyle bir snare'im var. Bu biraz böyle enerjik bir şey olduğu için reverb'lü tuttum. Burada böyle bir reverb ayarları kullandım. Bir de şurada şöyle bir ters snare sound'u buldum. Böyle bir şey alıp fırlatıyor hissiyatı yaratıyor. Bence bu tatlı duyuluyor. Sonra burada iki tane hat loop'um var. Sağ sollu panladım. Burada bir perküsyon loop'um var. Aslında böyleydi başta. Bunları kapatıp kompresleyip Transient Master'dan geçirip biraz Valhalla ile reverb verdim. Kompresörle kompresledim ve Transient Master'la da ataklarını azalttım. Çok vurmasın diye. Sonra bir tane daha perküsyon var. Normalde bu böyle bir sample'dı. Ama drumlarla sonunda snare'i iki kere vurup tak tak diye bir atak yaptırıyorum diğer bara geçmeden önce. Tek başına snare o gücü veremedi. Ben de buradaki perküsyonla keserek atak kısmını buraya destek attım. Şimdi olmadan önce şöyleydi. Daha güçlü duyulmasını sağlıyor oradaki atağın. Öyle bir destek attım buraya. Yine her zaman olduğu gibi burada kesme biçme yaptığım zaman fade in fade out yapıyorum ki click olmasın. Şimdi burada Evolve'un Dramatic Evolve diye bir presetini kullandım. Bu aslında bu seslerden geçmeden önce böyleydi. Sonra EQ ile bayağı bir kapattım. Önce bir kompresledim yukarıdaki transientları indirsin diye. Sonra EQ ile bayağı bir kapattım. Sonra da movement ekledim. Bu böyle drumlarda şurada yok, burada giriyor. Yani artık çıkışa doğru olduğumuz için burada farklı bir element katmak istedim buraya. O sebeple yaptım. Şimdi mix'ine gelirsek öncelikle Mix Glue ile bass kompresör uyguladım buraya. Yine böyle gerideki transientları biraz daha öne çıkmasını sağlıyor bu. Sonra Vulf kompresörle Two Bass Glue presetini kullanarak birazcık daha kompresledim. Thermal'le biraz saturasyon kattım.
Sonra şurada bir çınlama duydum ve onu kapattım. Burada Autofilter diye bir plugin'im var. Otomasyon için kullanıyorum ben. Bazı yerlerde giriyor, bazı yerlerde çıkıyor. Bu ne işe yarıyor? Girerken başta davulları biraz kısık tutuyorum. Autofilter'la bir otomasyon yazıyorum buraya. Ve bu otomasyonla kısık tutuyorum ki nakarata girdiği zaman açılsın. Sonra aynı şekilde breakdown dediğimiz kısımda da yine davulları kapatıyorum. Aslında bu high cut filtre benziyor biraz mantığı. Sonra tekrardan chorus'a doğru geldiği zaman açıyorum. Mesela burada kapanış ve açılışı dinleyelim. Şimdi bir de burada da bir transition var. Onu da söyleyeyim. Breakdown'da burada normalde burası bu kısma kadar geliyordu. Ben bunu böyle kapatıyorum. Tam böyle chorus'a girmeden önce burada birazdan göstereceğim melodiler yeri var. O melodiler daha böyle vurgulansın diye. Oradan bütün böyle soundları çekip burada da reverse snare ve işte şeylerle, transition efektleriyle o gücü verip tekrardan chorus'a girmesini sağlıyorum. Şöyle bunlar olmasa. Bunlar olduğunda çok daha güçlü bir giriş veriyor bu tarz hareketler. O sebeple çok kullanıyorum. Ya iyi bir prodüksiyon bence iyi transition'larla geçiyor. Çünkü biz temelinde aslında burada hani barlar üzerinden müzik yapıyoruz. Sürekli aynı barları tekrarladığınız zaman biraz sıkıcılaşmaya başlıyor. Onu değiştirmek gerekiyor bence. Davullarımız böyle. Şimdi basa geçelim. Bass'ta iki tane sound kullanıyorum. Biri Nexus'tan 808 Bass. Burada hem biraz glide var hem de sub var. Bu ise birazcık daha yukarıda. İkisi bir araya gelince daha güçlü bir bas elde etmiş oluyoruz böylece. İkisi şöyle duyuluyor. Bunu kick'e sidechain'liyorum. Her kick vurduğunda buradaki bassları kapatıyorum. Daha kontrollü bir low end elde etmek için. Guitar Rig'de ise Basic Bass Pro presetini kullandım. Öncesinde şöyleydi. Sonra padlerimize gelelim. Noir Pure'dan Emotional presetini kullandım.
Sonra Farlight'tan The Alchemist presetini seçtim. EQ ile bunu biraz kapattım. EQ ile bunu kapatmak böyle yukarıda daha böyle çınlayan bir ses varken daha böyle yatak gibi bir sound'a ulaşmış oluyoruz. Guitars in Space diye bir VST plugin'den Blue Motion diye bir preset seçtim. Bunun böyle bir reverse efekti de vardı. Hoşuma gitti o yüzden. Bir de Archis'ten Colorized Snowflakes presetini seçtim. O da şöyle duyuluyor. Bunları da sağa solu panlayarak biraz stereo image yarattı. Sonra Archis'ten Am I Dreaming presetini seçtim. Archis'te gerçekten ilginç patchler oluyor. Hoşuma gidiyor onları keşfetmek. Tavsiye ederim. Hepsi birlikte şöyle duyuluyor. O reverse soundları falan da bir şeyler katıyor prodüksiyona. Böyle farklı efektleri olan soundları bir araya getirmeyi o yüzden seviyorum. Şimdi strings'e gelelim. Şimdi bir önceki chorus'tan biraz farklılaştırmak için string soundları bir yaylı partisyon olur. Farklı bir element katıp sustain'li nota şeklinde yürüyen alan yaratıyorum çıkış kısmına. Bunlar olmasaydı şöyle olacakken şöyle oldu. Burada Nexus'tan Chamber Strings 2'yi kullandım. Staccato içinse Native Instruments'ın String Ensemble'ını seçip buradan artikülasyonlardan Staccato'yu seçip Repetition'da 1.16'lık time'da staccato yaptırıyorum. Bunu yaptırdığınız zaman burada akor çaldığı zaman staccato hareketini kendiliğinden yapmış oluyor. Tek tek MIDI ile çalmak yerine böyle bir şey benim işime geliyor. Şöyle duyuluyor. Bu güzel bir özellik. Cinematic Strings'ten Sustain seçeneğini kullandım. O da şöyle duyuluyor.
Şimdi arpeggiator'lara gelelim. Böyle bir gitar, Dotted Rhythm diye arpej yapan bir gitar buldum. Sonra bunu Guitar Rig'den geçirdim. Will This Never End diye bir preset. Sonra Channel EQ ile altlarını kapattım. Sonra Smooth Operator'la da burada cızırtılı olan kısımları kapattım. Sonra UAD'nin satürasyon plugini ile bir satürasyon ekledim. Sonra Nexus'tan Blue Sky diye bir patch buldum. Onu da aynı akorları çaldırdım. Akoru ritmik olarak çalıyor diyebiliriz aslında buraya. Sonra Ethereal Earth'ten Flickering Shadow patch'ini buldum. Sonra Mosaic Pluck'tan Far Into the Mountains arpejli sound'unu buldum. Mosaic Keys'den bu sefer Brooding Beat diye bir yine arpejli bir sound buldum. EQ'la da bunun üst kısımlarını biraz kapattım. Bu da yine Mosaic Keys'den Analog Glass Keys. Bunların hepsi farklı bir arpej katıyor. Birbirlerine uyumlu geliyorlar mı diye baktım. Uyumlu geldiği kadar da arpejli soundlar ekledim. Çünkü biraz böyle teknolojik, böyle bir girdili çıktılı bir şeyler olmasını hayal ettim kafamda. O sebeple böyle yaptım. Hepsi böyle şöyle duyuluyor. Evet, şimdi counter melodilere gelelim. Counter melodi dediğimiz şey simple is the best'in bence müzikteki versiyonu. Yani çok böyle uzun melodiler değil. Sadece akorların içerisinde bulunan, kulağınızın duyduğu tamamlayıcı melodiler aslında. Şöyle bir counter melodisi tasarladım ben. Böyle bir şey tasarladım. Bu böyle yer yer giriyor çıkıyor. Bir cümle tamamlıyor aslında. Şarkı bütünlüğünde şöyle duyuluyor.
Tam böyle yeri oymuş gibi. Olması gereken melodi buymuş gibi. O akorların içerisinde bu melodi benim kulağıma geliyormuş gibi bir his işte. Burada ise breakdown'a geldiğimiz zaman şimdi burada bir cümle kurduk. Sonra burada buna bir cevap veriyoruz. O da şu. Şimdi burası da mesela descending dedikleri düşen, artık düşüyoruz, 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 düşüyoruz ve kaldıracağım. Burası az önce gösterdiğim o transition kısmının melodiyle tamamlanan tarafı. Yani ben bu melodiyi highlight edebilmek için, parlatabilmek için burada prodüksiyonun elementlerini altından bunu çekiyorum ve daha da parlatıp sonra chorus'a güçlü bir şekilde giriyorum aslında. Şimdi vokaller var. Bunlar da güzel bir hava katıyor şarkıya. Yani bunlar böyle giriyor, çıkıyor ve prodüksiyona işte böyle yer yer girerek çıkarak farklı havalar katan elementler oluyor. Vokaller genellikle güzel çalışıyor. Ben vokal tercih ediyorum. Renklendiriyor, daha bir organiklik katıyor şarkıya. Böyle deneme yanılmayla, sample selection'ıyla şarkıyı daha da güzel bir hale getiriyor. Klasik reverse cymbal'ımız var. Transition kısmında kullandığım bazı impact'ler var. Yani bu FX'ler şu transition'larda çok işe yarıyor. Şimdi mesela bunları kapatalım. Nasıl olacak? Bir de böyle dinleyelim. Daha güçlü bir hava katıyor gerçekten. Bu şekilde bu transition'lar olmadığı zaman gerçekten o şeyini kaybediyor şarkı. Bunlarla uğraşmak önemli. Bu şekilde. Teşekkürler.